İyi akşamlar. Bugün size ayran aşının nasıl yapıldığını göstereceğim. Önce malzemelerimizi şöyle göstereyim. Akşamdan haşlayıp pişirdiğim gendimemiz var. Burada biraz aşutumuz var. Burada biraz tereyağı. Burada kuru soğanımız var. Burada şöyle bir nanemiz var. Bir miktar da tuz atacağım. Öncelikle e, gendimemizi tenceremize alıyoruz. Bunun yapılışına geçiyoruz Furkan'la.
Evet.
Şöyle birazcık gendimemize su dökelim. Birazcık döktüm zaten. O ona yeter. Şöyle birazcık ocağımızın altını açalım.
Anne yani gerekli malzemeleri yapar. Evet. Evet.
Evet, böyle birazcık karıştırdıktan sonra şöyle yoğurdumuzu döküyoruz. Çırpıcı yardımıyla sürekli karıştırmamız gerekiyor. Evet, yoğurdumuzu aldık. Şöyle koyalım. Tamam Furkancığım, kalsın orada. Furkancığım, sen şunu şöyle birazcık karıştırıyorsun.
Evet. Tamam.
Ben hemen şöyle küçük bir tencere alıyoruz. Daha sonra şuradan bir kaşık alalım. Yavaş oğlum. Şöyle tereyağını koyuyoruz tenceremize.
Erimesi lazım. Değil mi anne? Erimesi lazım.
Evet. Tamam, bırak bana. Şöyle biraz ocağımızı kısalım. Çok yaşa tatlım.
Sen bilir.
Erimeye başlamış.
Evet, bir yandan da böyle tereyağımızı eritip soğanımızı içine dökeceğiz şimdi.
Ben de şöyle.
Biraz soğanlar öldükten sonra, çorbamız kaynadıktan sonra tereyağı,
Harbiden ayranlı çorba oldu.
ayran aşı.
Ayranlı çorba.
Evet, böyle sürekli karıştırmak durumundayız. Yoksa çorbamız çürür. Hiç de güzel olmaz. Değil mi Furkan?
Kendini bunu karıştırmaya devam edeyim mi?
Yok, tamamen kaynıyor. Biraz
Alayım. O da yumurtaya döndü ha.
böyle devam ediyoruz karıştırmaya. Yağımız tamamıyla eridi. Şöyle soğanları, böyle ayarladığım soğanları yağın içine alıyoruz tereyağını. Bir müddet oldu mu yeter, bunu çevirdik mi? Hadi karıştır bakalım.
Çırpayım ben de.
Yavaş ama. Tamam.
Yavaş, elini yakarsın.
Hı?
Elini yakarsın, yavaş ol.
Tam doldurdum. Hı.
Tuzu birazdan ekleyeceğiz. Hemen hemen kaynamaya başladı çorbamız. Ne yapacağım ya? Soğanımız da hemen hemen öldü.
Hı.
Efendim.
Birazdan mı atacağım?
Bekliyoruz. Bir dakika.
Bunu tamamen mi atacağım?
Hayır.
Ya.
Çok az Sultancığım, çok. Çorbamız şu anda kaynadı. Hemen altını kapatıyorum. Bir dakika. Şöyle bir küçük,
Çay, bir küçük çay kaşığıyla.
evet, bir şöyle silme bir tuz atıyoruz.
Harbiden ayranlı çorba oldu anne. Süt müt kullanmadan ayranlı çorba oldu.
Hmm.
Anne bunlar ne ki?
Bir dakika.
Tamam.
Kapatıyoruz altını. Şimdi bunu kapattık altını. Sırayla şöyle nanemizi katıyoruz içine. Aşotumuzu katıyoruz.
Karıştırayım.
Bir dakika. Şunu alalım. Karıştıralım şimdi.
Ben karıştırayım mı? Lütfen anne, lütfen.
Tamam, karıştır bakalım. Hadi karıştır. Yavaş ama.
Anne sen de tutsana.
Karıştır. Tamam, ben tutuyorum. Sen karıştır hızlıca. Tamam. Tamam, yeterli. Şimdi dur bakalım. Şöyle soğanımızı böyle görünüyor mu? Bunu da döküyoruz. Tereyağlı soğan. Evet. Oh mis.
A- aynı da anne şey. Neydi mantılar şey vardı ya.
Evet.
Ona benzedim.
Evet. Çorbamız tamam. Şöyle bir kaseye alalım. Evet, çorbamız tamam. Şöyle gösterelim bir Furkancığım.
Hı?
Çorbamızı gösterelim.
Olur.
Böyle
Görünmüyor mu?
görünmüyor.
Öbür kamera açısını aç. Görünmüyor mu?
Evet, çorbamızın son hali bu. Afiyet olsun Furkan'a.